Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram hesabınızda aktifliğinizi nasıl açabilirsiniz? Nasıl çevrimiçiyken çevrimiçi modda nasıl gözükebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Öncelikle Instagram'da bu şekilde profilime girdiğimde sağ kısımdaki 3 çizgiye tıklayıp buradan ayarlar ve gizlilik kısmına tıklayacağım. Ayarlar ve gizlilik kısmına tıkladığımda burada aşağı kaydırdığımızda başkalarının seninle etkileşimleri ve mesajlar ve hikaye yanıtları var. Bu kısma tıklayacağım ve daha sonrasında burada çevrimiçi olduğunu görebilenler hareket durumunu göster kısmı var. Bu kısma tıklayacağım ve şu anda gördüğünüz gibi hareket durumunu göster kısmı bu şekilde bende kapalı. Ama bunu açarsam hareket durumumu diğer hesaplar artık görecek ama bunu eğer kapalıysa dediğim gibi sizler başkalarının hareket durumunu, onlar da sizin hareket durumunuzu göremez. Burada eğer bu şekilde açtıktan sonra Instagram'da en son aktif olduğunuz zamanı veya şu an aktif olduğunuz zamanı diğer kullanıcılar artık görüntüleyebilecek. Dediğim gibi diğer kullanıcılar da artık çevrim içi olarak veya en son ne zaman Instagram'a girdiyseniz o süre zarfında göstermiş olacak. Bu kadar basit bir şekilde hareket durumumuzu, yani aktifliğimizi aktifleştirmiş olduk. Dediğim gibi burada eğer bunu da tekrardan kapatırsanız siz diğer kullanıcıların da sizin aktif olduğunuz zaman Instagram'da görüntüleyemez. Dediğim gibi buradan hareket durumunu göster açtığımızda Instagram'da en son aktif olduğunuz zamanı veya şu anda aktif olduğunuz zamanı diğer kullanıcıların görmesine bu şekilde izin verirsiniz ve sizler de diğer kullanıcıların hareket durumunu bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Eğer videomuz işinize de yaradıysa bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.